Bugün yirmi dokuz Şubat, dört yılda bir gördüğümüz uzun yıllarımızdan, uzun yıl diye tabir edilen yıllarımızdan biri. Sabaha karşı bir bebeğimiz oldu, İnci bebeğimiz oldu. Ee, nadir olduğu için bugün bebeğimiz de nadir, adı İnci. Sağlığı gayet iyi, bir sıkıntımız yok. Annemizin de sağlığı iyi, bebeğimizin de sağlığı iyi.
Aslında şöyle tabii hani bebek planlıyorduk ama yirmi dokuz Şubat'a denk geleceğini tahmin edemezdik. Ve biz bunu da kendi aramızda konuşmuştuk Şubat ayına girince planlanan doğum, doğum tarihinde. Ayın yirmi dokuzuna denk gelir mi acaba diye. Sürpriz bir şekilde İnci tanemiz bize dün akşam bir sürpriz yaptı. Planlı değildi ama ayın yirmi dokuzuna nasip oldu. Kendisinin özel olduğunu düşünüyorum bu bağlamda. Artık dört senede bir kutlarız herhalde doğum günü.
Zaten ilk bebeğimiz olduğu için ayrıyeten çok mutluyduk, heyecanlandık. Böyle bir özel bir günde gelince bizim için daha özel bir bebek haline geldi.